Ben
Arabaya bak. Kız bunu Aman oğlum. Öbürleri nasıl?
Öbürün iyi ya. Bir tanesi bir tanesinde daha hafif ağır ama o da atlatır.
Ağlıyorlar mı?
Öbürleri ayakta. He ağlıyor. Nasıl atladı maşallah. Gözler maşallah bakıyor.
Taha çekil.
Çekin çekin çekin.
Baba elimize atılamasın.
Eti bitirmeyin. Sana demedim aşkım.
Korkuyorum biraz. Örümcek et içinde boğuldu.
Çekin çekin resimlerini çek. Ey kurban olduğum Allah. Etinen besliyor yani.
Öyle içinde mi?
Ee, dışarıdaydık çocuklarımızla birlikte. Bir dikkatimizi çekti ve sonra aldık kavanozun içine. Dikkatli baktık ve baktığımızda zaten anlaşılıyordu. Tabii ki. Bir de duyduğumuza göre bu hani geçen haberlerde duymuştuk. İşte e, altıncısı, yedincisi gibi. Biz de bunu almak istedik öyle. Çocukların da e, bayağı bir ilgisini çekti. Biz mi? Kıyma. Buyurun bakın kıyma. Et ile. Ne yapmayı düşünüyoruz bilmiyorum. Yetkililere sesleniyoruz. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. E, yetkililer ne yapmalıyız acaba? Çocuklar açısından da endişeleniyoruz. Hani zararlı mıdır, zehirli midir?
Örümceği bahçede oturuyorduk. Sonra fark ettik örümceği. Sonra baktık insan yüzü. Aldık, besledik.
Ne?
Haberlerde görmüştük işte. Oradan da dikkatimizi çekti.
Bahçede arkadaşlarımla otururken bulmuştuk.
Anlatır mısın?
Korktuk tabii. Sonra şey kavanozu aldık. Yüzünden haberlerde de görmüştük. İnsan yüzlü böcek diye.
Evet.
Oradan siz çağırdık işte.
Peki sen örümcekten korkuyorsun, endişelenmedin mi? Korkmadın mı bu örümcekten?
Korktum tabii ki.
Peki bundan sonra ne yapacaksın? Örümcek zehirliymiş.
Yetkilileri arayacağız. Onlardan haber bekleyeceğiz.
Teşekkür ederiz İlber.
Arkadaşlarımla otururken Leyla ablam buldu. İşte oradan
Nasıl nasıl fark ettiniz bunu?
oradan nasıl mı? Leyla abla dedi bize dedi şey yüzünden anladık insan yüzlü örümcek.
Leyla diyor ki kim kime neyi vermiyor. Yusuf bir daha Leo'yu sevmeyeceksin. Şey senin küçük torun diyor ki Leo'yu vermiyor diyor. Leyla diyor ki kim kime neyi vermiyor. Bugün sen örümceğimizin ne olsun ha?
Ne var ki? Evet.
Düşünsene bizi ısırıyormuş, örümcek adam oluyormuşuz. Keşke öyle bir şey.
Ah kızım ah daha yemek yapmam.
Abla sen de çok tanıdık geliyorsun da.
Sen de çok...
Ne kadar güzel çocuk ya. Senin adın neydi?
Hmm. Demek.
Demet kızım kız.
Yazık abla valla kapının önünde olurum ya. Şu şey yapma.